Tabii bunları yaparken bir yandan da Efeciğim beni zorluyor. Efe? Hı hı. Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Basma anneciğim. Yeni boyadım orayı. Ama dün çok yaramazlıklar yaptık değil mi Efe dışarıda? Çok korkuttun beni. Hı hı. Çıkamazsın dışarı. Üzgünüm. Üzgünüm. Yordun beni dün. Merdiven altlarında değişik toprak altından bir yer buldu. Girdi, gözden kayboldu dedim ha gitti bu. Belediyeyi falan arayacağız yani, çıkamayacak oradan. O denli dar bir yere girdi. <laughs> Uğraştık da çıktı yani kendi isteğiyle. Hı, şu anda aklı bası peşinde. Balkondan atlayacağım diye tehdit ediyor beni şu an. Ay. Ne yapıyorsun? Kaçacak mıydın? Üzme daha oğlum beni. Gel birlikte resim yapalım. Olmaz mı? Bence olurdu. Gel beni izle resim yaparken. Özlemedin mi sen beni? Özlemişsindir. Hadi gel. Gel birlikte resim yapalım. Hadi. Gel yanıma. Gel yanıma otur gel. Gel bak senin buradayız koltuğun. Nereye gittin? Ha, burada mısın? Gel. Geç anneciğim gel. Gel. Hadi Efe. Hı. Aferin benim oğluma. Uslu oğlum benim. Akıllı oğlum. Tabloya sürtünme. <laughs> Tamam mı? Tamam mı? Nasıl olmuş oğlum resim? Güzel mi? Senden güzel değil. Basma oğlum. Çok fenasın çok. Oo.